Merhaba, 10 marifet videolarında amigurumi yengeç yapmaya devam ediyoruz Leyla Hanım'la. Başladık, geliştirdik, kağıt üzerinde anladık neler yapacağımızı. Şimdi kapatıyoruz, dolduruyoruz, birleştiriyoruz.
Evet. Şimdi yengecimizin gövdesi elimizde kapanma aşamasına gelmiş bir şekilde bulunuyor. Yani sonuçta doldurma işlemini yapacağınız kadar bir boşluğa geldiğinizde doldurma işlemimizi yapıyoruz. Bahsettiğimiz bu boncuk elyafları içerisine dolduruyoruz. Biz birazcık sona fazla yaklaşmışız.
Küçük mü boşluk kalmış?
Küçük kalmış.
<laughs>
<laughs> Ama problem değil.
Olsun, kapaması daha muntazam olabilir.
Dolacak.
Evet.
Elimizle toparladığımızda, yani doldurma kapasitenizin ne kadar olacağıyla alakalı duruma siz karar veriyorsunuz. Senin parçanın yumuşaklığıyla alakalı.
Tabii.
Bununla kafi olacak. Ve en son bir önceki videoda anlatmış olduğumuz eksiltme ile alakalı duruma geleceğiz. Parçamızın içerisini doldurduk ve kapatma aşamasına geçiyoruz. Sıramızı şaşırmamak için ipliğimizi yine daha önceki anlattığımız gibi koyuyoruz. Bir tane burada artık deminki bahsettiğim şekilde kapama olayına eksiltme şeklinde yine devam ediyoruz. Bir sık iğne yapıp bir tanesini eksilterek yapıyoruz.
Yine 2'yi 1'e düşürerek
Evet, arada bir sık iğne ve 2'yi 1'e düşürme şekliyle bu sırayı bitiriyoruz.
bir sık iğne, bir tane 2'yi 1'e düşür. Bir sık iğne, bir tane 2'yi 1'e düşür.
Evet, aynen öyle geliyordu.
<laughs>
Ve başladığımız noktaya geldik.
Burada parçayı bitiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz. Bu kestiğimiz ipi bir yorgan iğnesine takıyoruz. En son kalan sıraların birer tane ilmeklerini yorgan iğnesine geçiriyoruz. Geldiğinizde çekiyorsunuz ve sonuçta ürünün kapanışını yapmış oluyorsunuz.
Yapıyoruz.
Yine ip çıkmasın diye en son yine bir sık iğne kapattığınızda iplik kaybolsun diye ürünün içerisinde herhangi bir yere sokup çıkartıyorsunuz.
Böylece yok etmiş oluyoruz.
Arka taraftan kesiyorsunuz ve sonuçta yok etmiş oluyorsunuz.
Şimdi gözlerini ve
Şimdi gözlerini yapmaya geldi sıra. Önce gözleriyle alakalı yerleri kendimize göre belirliyoruz. Göz aralığına dikkat etmek lazım. Çünkü çok yakın koyarsanız, çok uzak koyarsanız aynı hissiyatı vermiyor. Yani size en sevimli hangisi geliyorsa o aralığı baz almak gerekiyor. Burada tamam.
tek iple, tek iğne geçişiyle iki gözü dikebiliyoruz.
Evet, sonuçta birinci gözü yerine yerleştirdikten sonra sıra ikinci göze geliyor. Orada da yine bir geçiş yaparak diğer tarafa
İkinci gözü de koyabiliyoruz.
ikinci gözü de koyabiliyoruz.
Peki onu koyduğumuzu varsaysak da bir de şöyle, bence de
İkinci gözü koyduktan sonra parçamızın dikimine geçiyoruz. Burada parça dikimi ile alakalı olarak da hazır dikilmiş parçalarımızdan yengecimizin bir ayağını parçanın uygun yerine sabitleyecek şekilde tutuyorsunuz.
bir ayağını,
Ve bir başlangıç yaptığınızda normal dikiş dikiyorsunuz. Sadece biraz düzgün olmasına çalışıyorsunuz.
evet, aynı iple biraz özenerek
Aynı iple, evet, rengi Bariz bir şekilde sırıtmasın diye.
Sağlam ve muntazam bir biçimde belirlediğimiz yerlere tabii.
Evet, yengecimiz bayağı hareketli bir yengeç. Yerinde durmuyor.
<laughs> Yengeçliğini gösteriyor.
<laughs> Yengeçliğini gösteriyor.
Böylece
Böylece bu ürünle alakalı tüm parçaları tek tek dikiyorsunuz.
aşamaları
Sonuç itibariyle en son şekli veriyorsunuz. <laughs> Diğer ayakları da diktiğinizde ve kollarını da diktiğinizde sonuçta bu yengeci elde ediyorsunuz.
koyduğumuzda bu yengeçin yeşilini çok güzel oldu. Bir amigurumi yengeci başından sonuna kadar nasıl yaptığımızı görmüş olduk. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.